Biz çok çok odaklı varlıklarız kadınlar olarak. Böyle oluyor. Umarım geç kalmam ve Hakan bana kızmaz. Bir 20 dakika daha attı. Akşam yapacağım yemeği düşünüyorum, bir yandan işe gideceğim onun falan. Bak çok güzel bir çekim yapacağız. Beni çok güzelleştirecekler. Şu anda şişik gözlerime aldanmayın siz. <laughs> Günaydın. Günaydın. Of, sese bak, daha sesim bile açılmamış. Şu anda saat 8'i 7 geçiyor. Ben yola çıktım. İşte kaçta uyandığımı tahmin edin. Ve bugün benim için çok önemli, çok güzel bir çekim olacak ve şu anda dosdoğru styling'in yapılacağı alana doğru gidiyorum. Umarım geç kalmam ve Hakan bana kızmaz. <laughs> Çünkü dün beni aradı ve en erken ne zaman gelebilirsin Pelin? 8.30. Tamam. Çok güzel. O zaman ona göre çık dedi ve şu an 8'e 10 geçiyor. Trafik saati. Her neyse ama bugün çok güzel olacak. Çok heyecanlıyım çünkü çok güzel bir ekiple çalışacağım. Ali Rıza Özdemir makyajımı hep yapmasını istemişimdir ve sürekli öyle evrene enerjiler yolluyordum. Böyle bir iş çıksa da böyle makyajımı o yapsa. Çok işini çok seviyorum. Ve gerçekten ekipte o var. İnanılır gibi değil ve bunu ben söylemedim. Böyle kendiliğinden gelişti. Öyle olması daha güzel. Şu anda orman yolundan gidiyorum. Daha bizim evin oralardayım ama Hakan'a tabii ki de bunu böyle söylemeyeceğim. Şu anda yaklaştım falan diyeceğim. Şaka şaka öyle demeyeceğim. Cim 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 cim. Peki benim sesim ne olacak? Neyse. Ay şu güzelliğe bakın. Ne geldi aklıma? Üniversite sınavlarına girdiğim zamanlarda dayımla birlikte gitmiştik. Yoldaydık böyle arabada, hatırlıyorum. Millet inanılmaz stresli. Ben şey demiştim, böyle deniz kenarından geçiyorduk. Allah'ım şu güzelliğe bakar mısınız? Ne kadar güzel falan demiştim. Millet böyle tırnaklarını yiyor ve o günün stresini zaten hepimiz biliyoruz. Ama işte ben o kadar rahattım ki dayım hep onu bana söyler. Şu güzelliğe bakın deyince havanın, gökyüzünün o aklıma geldi. Biraz rahat bir insan olduğum zaten şu anda saatin 8'e 10 geçiyor <laughs> olduğunu gördüğünüzde anlamış olmanız lazım. Neyse, sabah sabah bu kadar dilim niye çözüldü acaba? Yani sözüm o ki bugün benim için çok önemli bir gün. Çünkü çok güzel bir çekim yapacağız. Beni çok güzelleştirecekler. Şu anda şişik gözlerime aldanmayın siz. Umarım bu zamana kadar da net çekebilmişimdir. Çekebildim mi? Şu kamerayı kullanmayı da öğreneceğim bir gün. Hadi görüşürüz. Ben yoldayım.
Biraz önce olan şeyi anlatıyorum size. Gerçekten yani hep benim başıma gelir böyle şeyler. Başına gelen varsa da buradan aşağıya yazsın. Normalde şimdi 8.30'da orada olacaktım, tamam mı? Saat şu anda 8.42. Şu anda 9'u 20 geçe orada olacak gibi görünüyorum. Neden? 9'da, biraz önce 9'da orada olabilecekken 9'u 20 geçe oldu. Neden? Anlatıyorum arkadaşlar. Gerçekten araba kullanan arkadaşlarımın da böyle bir şey yaşayan varsa Allah kahretmesin. Yani bir tek ben yaşadım. Benim başıma gelir böyle şeyler. Ne geldi başıma? Arkadaşlar bakın şuraya telefonu koyuyorum, tamam mı? Soğuk hava, sıcak açık 25 derecede yüze üflemede telefon uyarı verdi. Telefonu soğut diye, sıcak şu anda. Telefonu soğutman gerekiyor diye ve yola bakamadım. Yola bakamadım, sapaklara girdim. Sonra dışarıya telefonu tuttum soğutmak için. Telefonu elinizi çıkarın. Bak zaten hep parmaklar böyle oluyor. Telefon da düşecekti. Az kaldı. Ve ben o sırada başka sapaklara girdim. Neyse soğuttum telefonu, bir baktım. Bayağı saçmalamışım yani. O yüzden bir 20 dakika daha attı. Hakan bak aşkım, bu videoyu izlersen görürsün, sebeplerim belli. Yani tamam, bunu da anlatmak istedim. Başıma böyle bir şey geldi. Allah kahretmesin. Şimdi yine trafikteyim gördüğünüz üzere. Bak bayılıyorum böyle insanlara. Bak içeride abla araba kullanırken bir yandan da makyajını yapıyor. Bak erkekler bunu yapamaz. Yalan mı? Erkekler bir şeyle ilgilenirken bir başka bir şey daha yapamaz. Aşağılamak için söylemiyorum. Yani olabilir, çok normal. Bizim de yapamadığımız şeyler olabilir. Ama siz bir şeyle ilgilenirken başka bir şey daha yapamazsınız. Öyle bir kabiliyetiniz yok yani. Siz mesela sadece araba kullanabilirsiniz. Ya da siz sadece telefonla ilgilenebilirsiniz. Ya da siz sadece bir maç izleyebilirsiniz. Siz sadece bir şey okuyabilirsiniz. Yani ama biz araba kullanırken trafikte o kadar dikkatli olurken, yani trafikte derken yani hani duruyoruz. Bunda yanlış bir şey yok. Dururken bir yandan makyajımızı yapıp bir yandan yol devam ediyor mu kontrol edip belki bir yandan akşam yapacağım yemeği düşünüyorum, bir yandan işe gideceğim onun falan. Bak biz çok çok odaklı varlıklarız kadınlar olarak. Bunu da buradan söylemek istedim. Vallahi ablam idolümsün. Ben bu haldeyim.
Ama sen çok güzelsin.
Özlü sözün güzelliği. Yani var ya, belki bir Neşet Ertaş değildik ama biz de cahildik. Dünyanın rengine kandık. Abicim idolümsün. Herkes çok sakin bir şekilde araba kullanırken bendeki bu enerji patlaması nedendir acaba? Sizlere konuşuyorum diye olabilir. Evet, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Ben yoldayım İnşallah. Gittiğimde azar işitmem. Bay bay. Ali Rıza Özdemir bana makyaj yapsın. Gerçekten çok istiyordum. Bir sürü makyajla çalıştım biliyorsunuz. Hepsini ayrı ayrı çok severim. Ali Rıza'nın da eli mükemmel ve şu an çok mutluyum. O bunun farkında değil ama çok heyecanlı ve mutluyum.
Bu ay B Style'da ben.
All the body, something to hold, only feels a feel. Rest the body and soul.
Harika bir çekim yaptık. İnanılmaz güzel bir ekip. Ali Rıza Özdemir makyajımı çok iyi yapmadı mı? Saçlar müthiş. Hakan inanılmaz bir styling yaptı. Yani çok çok iyi bir ekiple çok güzel bir çekim yaptık ve çok güzel fotoğraflar çıktı. Hangilerini seçecekler bilmiyorum ama nasıl seçeceğiz hiçbir fikrim yok. Çünkü boş kare yok yani. Hepsi çok güzel oldu. Şu anda da ekip birazcık yoruldu ve yemek arası verdik. Ve gün sonu her şey harikaydı. Sizinle de bunu paylaşmak istedim. İşte bir set günü, özellikle bir kapak çekimi nasıl oluyor görün istedim. B-Style'da bakalım Ocak ayında bizleri neler bekliyor. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum kocaman.
Bir şey daha, bir şey daha, bir şey daha. Tabii ki, tabii ki. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı lütfen unutmayın ve altına yazacağınız bütün yorumları çok dikkatli bir şekilde okuyorum. Hepsi bizler için çok önemli. Bence bu video güzel izlenir. Sizden de güzel yorumlar gelir diye tahmin ediyorum ve sizleri öpüyorum. Hoşça kalın.